Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Yılın Lider İş Kadını ödülün sahibi Esen Girit Tümer'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Hanımefendi buraya doğru gelirken Esen Girit Tümer, Essential Evolution ve Infinitech kurucusu ve CEO'su, Medicana Grup Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Yapay Zeka ve Teknoloji Derneği'nin de Türkiye'deki kurucu dernek başkanı. Efendim hoş geldiniz. Ne kadar güzelsiniz. Maşallah. Ödülünüzü isterseniz Özge Hanım siz takdim edin hanımefendiye.
Bunu da ben vereyim. Hemen şöyle alayım.
Şöyle hemen. Mikrofonumuzu alabilir miyim? Belki kısa bir iki cümle söylemek istersiniz.
Sizlerden bu ödülü almak muazzam onur verici benim için.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Benim mottom var. Bana yapamazsın dedikleri her şeyi çok keyifle yapıyorum. Kadın lider olmaktan da onur duyuyorum. İlham verdiğim için çok keyif alıyorum. Ama en önemlisi en büyük ilhamı da evlatlarımdan alıyorum. Sevgili Alisa ve Taylan'a teşekkür ediyorum. Ve dünya markası olmasını hedeflediğimiz eğitimde sağlıkta Medicana grubuna da ithaf ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz ve sizi yerinize uğurluyoruz.
Tebrik ediyoruz.